Az önce gerçekleştirmiş olduğumuz gizlilik ayarlarının daha ileri versiyonunu, yani daha detaylı bölümünü incelemek istediğimizde az önce anlatmış olduğum gizlilik kısa yolları bölümünün altında bulunan diğer ayarları gör bölümünden ya da yine sayfamızın sağ üst bölümündeki alt aşağı ikonunun üzerine tıklayarak ayarlar bölümünden daha detaylı profil düzenleme ve gizlilik ayarlarını yapma bölümüne erişebiliyoruz. Burada karşımıza beş değişik başlık çıkıyor. Bunlardan bir tanesi genel hesap ayarları, diğeri güvenlik, bir diğeri gizlilik, zaman tüneli ve etiketleme ve engelleme bölümleri. Öncelikle genel hesap ayarlarını inceleyelim. Burada başta adımızı görüyoruz. Ee, adımızın bulunduğu bölüm herhangi bir şekilde özellikle kadınlarda evlendikten sonra soyadı değiştiğinde güncellenebiliyor ya da hesap sırasında belirtmemiş olduğumuz ama daha sonrasında eklemek istediğimiz ve nüfusumuz, nüfus cüzdanımızda bulunan ikinci bir ismimiz varsa bunu eklemek için kullanılıyor. Bu bölüm onaylandıktan sonra e, profilimizde direkt olarak düzenlediğimiz şekilde görüntülenmeye başlıyor. Bir diğer başlan, başla, başlık olan kullanıcı adı bölümünde ise e, Facebook üzerinde kullanıcıların size daha rahat erişmesi için bir kısa kullanıcı adı belirlenebiliyor. Bu ad belirlendikten sonra kullanıcılar facebook nokta com slash sizin kullanıcı adınızı yazarak direkt olarak profilinize erişebilir ve buradan sizi takip etmeye başlayabilir. Ancak bu işlemi yapmak için öncelikle tele, e, hesabınızın doğrulanması gerekiyor. Bu hesap doğrulama işlemi için de S M S mesajı alabilen bir cep telefonunuzun bulunması gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra e, kendi kullanıcı adınızı alabilir ve daha sonrasında profilinizi insanlara göstermek için ya da e, tavsiye etmek için bu kullanıcı adını kullanabilirsiniz. E-posta bölümüne geldiğimizde ise herhangi bir şekilde hesabınızı açtıktan sonra kullanmayı bıraktığınız bir e-mail adresiniz varsa ya da yeni kullanmaya başladığınız bir e-mail adresiniz varsa bu bölümden yeni e-postayı tanımlayarak e, hesabınızı güncelleyebilirsiniz. Bunun haricinde Facebook'un kullanıcılarına sunduğu ücretsiz bir e-posta servisi bulunmakta. Şu anda burada e, bir kod numarasıyla görünen e, adresi kullanıcı adınızı aldıktan sonra direkt kullanıcı adınız at facebook nokta com şeklinde kullanabilirsiniz. Bu e-posta adresine gelen e, elektronik postalar hesabınızın mesaj kutusu bölümüne ulaşıyor ve oradan e, gerekli düzenlemeleri yapabiliyorsunuz.
Bir diğer bölümümüz şifre bölümü. Henüz hesabımızı yeni oluşturduğumuz için şifreniz daha önce değiştirilmedi uyarısı veriyor. Arzu edersek şu anda bulunan mevcut şifremizi yazıp daha sonrasında değiştirmek istediğimiz, yani yeni şifremizi buraya girerek ve tekrar ikinci kez buraya girip değişiklikleri kaydederek hesabımızın şifresini güncelleyebiliyoruz. Ağlar bölümü normal şartlarda Facebook ilk açıldığı dönemde farklı ülkeler bazında bir gruplama ve ağların e, bölümlendirilmesi söz konusuydu. Ancak şu anda bu bölüm e, yaygın olarak kullanılmıyor. Bir diğer başlık dil bölümü. Eğer Facebook'unuzu farklı bir dilde kullanmak isterseniz bu dil bölümünden istediğiniz farklı bir dili seçip kaydettiğiniz andan itibaren Facebook hesabınız ve Facebook platformunu tamamen bu dilde görüntüleyebilirsiniz. Sıcaklık bölümü ise e, bulunduğunuz ülkeye göre değişkenlik gösterir. E, normalde ülkemizde santigrat kullanıldığı için santigrat şeklinde belirtilmiş ama Fahrenheit e, ölçü birimini kullanmak istiyorsanız bu bölümden yine değişikliğini yapabilirsiniz. E, Facebook genel olarak kullanıcıların gizliliği için ve verilerinin e, herhangi bir şekilde kaybolmaması için e, son bir buçuk yıl öncesine kadar bir uygulama başlattı ve Facebook verilerinin tamamen kopyasının indirilmesine imkan sağlıyor. Hesabınızda bugüne kadar paylaşmış olduğunuz tüm verileri kopyasını indir bölümüne tıklayarak e, toplaması, toplanmasını sağlayabilir ve size daha sonrasında e-posta adresinize iletilecek ve hesabınızdan da bildirim şeklinde verilecek bir link üzerinden bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Bu indirdiğiniz veriler yapmış olduğunuz mesajlaşmalardan paylaşmış olduğunuz tüm içeriklere, tüm fotoğraflara ve tüm videolara kadar yer almaktadır.